Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, keyiflisinizdir. Sizlerin niyetine, keyfinizi de yerine getirecek bir fincan olması dileğiyle açıyorum bakalım. Ne var ne yok. Gerçekten de keyfinizi yerine getirecek bir olay yaşayacaksınız canlarım benim. Kalabalık bir ortamda, çok kalabalık değil, 5-6 kişi toplanmış görünüyorsunuz. Burada keyfinizi çok yerine getirecek bir gelişme yaşanıyor. Ya bir haber alıyorsunuz ya da orada o anda yaşanan bir olay sizi epey yükseltecek modunuzu. İyi bir haber diyebilirim. Yani yaşanan şey sizin açınızdan olumlu bir gelişme. Belli bir konuda yani şansınızın üstünü kapatmışlar. Farkında değilsiniz. Bir konuda çok şanslıymışsınız. Yani gıyabınızda belki sizin hakkınızda konuşulan şeyler var olumlu ve bunun size olumlu geri dönüşleri olacak ama yine gıyabınızda birileri hemen bu şansı kapatmış. Yani ne kadar hakkınızda olumlu konuşulduğunu ya da ne kadar şansınızın yüksek olduğunu görünce orada birileri hemen bunun üstünü örtmek için başka doneler ortaya koymuş. Yani bir şekilde aslında şanslıymışsınız ama bunun üstü örtülmüş. Bu şöyle de olabilir. Size söylenmemiş de olabilir. Yani gıyabınızda yine dediğim gibi belli bir konuda ne kadar şansınızın olduğunu görür birileri, hakkınızda konuşulanları duyar vesaire ama bunları size iletmez. Bu şekilde de üstünü örtmüş olabilir. Böyle bir konu yaşanmış. Siz bunun hiç farkında değilsiniz. Gözünüzde bir gözlük, bir camı beyaz, tamamen böyle cam yokmuş gibi, yani şeffaf bir çerçeveymiş gibi. İkincisi biraz böyle buğulu, sanki orada buzlu cam var gibi. Şimdi bir tarafınız net değil. Yani bir gözünüz çok net görüyor bir şeyleri, diğer gözünüz net görmüyor. Burada gerçek anlamda bir göz probleminden bahsetmiyorum ama böyle bir probleminiz olabilir fiziksel olarak, bu ayrı bir şey. Fakat belli bir konuda hem böyle bir yandan çok netsiniz, yani neyin ne olduğunu biliyorsunuz içten içe. Milimi milimine biliyorsunuz yani karşınızdaki insanlar hani neyi kim niye yaptı ne olacak falan. Her şey çok net. Ama gel gelelim bir taraftan da bir o kadar muallak. Her şey belirsiz. Hiçbir şey net değil. Yani çünkü ortada böyle nasıl diyeyim, hani sezgilerinize güvenmeme gibi bir durum olabilir. Yani sezgisel olarak hani çok net neyin ne olduğunu hissediyorsunuzdur. Ama bir yandan dışarıda somut olarak görebileceğiniz, ölçülebilir bir şeyler olmadığında bu sezgileriniz ne kadar net olursa, hani içten içe ya ben eminim bu böyle deseniz de dışarıda buna eminlik gösteremiyor olabilirsiniz. Böyle bir durumu temsil ediyor.
Hem çok netsiniz, çok eminsiniz, hem de bir o kadar ispatsız, bir o kadar eminlikten uzak, muğlak bir bakış açısına aynı anda sahipsiniz. Tıpkı böyle bir gözlük takmış gibi yani. Tek gözünüz çok net görüyor, diğeri bulanık görüyor. Böyle bir durum canlarım benim. Yani aslında siz içten içe eminsiniz. Çok eminsiniz, çok net her şey yani. Her şey ortada, gözünüzün önünde ama gel gelelim bunu söyleyemiyorsunuz. Buna göre davranamıyorsunuz. Yani böyle bir bulanıklık söz konusu. Evet, iki çatı birleşiyor. Aralarındaki boşluk olan iki yapı ama çatıları uzun böyle. Çatıların uçları birbirine değiyor. Ve iki binanın arasındaki boşluk yani gölgede kalıyor. Oranın da bir çatısı var. Orada bir yapı olmamasına rağmen. Şimdi iki çatı birleşiyor. Burada ya iki aile birleşiyor ya iki şirket birleşiyor. Yani bir şekilde böyle bir hani çatıların birleşimi söz konusu. Tek tek iki insanın değil de böyle grup halinde yani çatıların birleşimi söz konusu. Bu daha büyük bir yapıyı meydana getiriyor. Yani gerçekten bir iş ortaklığı gibi bir şeyi aslında çağrıştırıyor. İki şirketin ortaklığı birbirine aynı ölçekte, birbirine aynı mesafede duran, hani birbirine benzer uyumlu iki yapının birleşimini göreceksiniz burada. Daha büyük, daha güçlü bir yapıyı meydana getirmek için ve aradaki boşluğu da kendilerine, kendi bünyelerine dahil etmek için yani. Y, S, E harfleri Yozgat, Samsun, Edirne, bir insanın adında. Bu insan sizin ya akrabanız ya hani akraba sayacak kadar böyle bir arkadaşınız, yakınınız yani. Bu kişiden bir haber alacaksınız. Onun başından geçen bir olayla ilgili yani başından geçen iyi veya kötü bir olay ama bunun bir şekilde sizinle alakalı bir tarafı, yani şöyle söyleyeyim, bu başından geçen olay dolayısıyla sizden bir yardım isteyecek. Bir şekilde sizin bu şekilde haberiniz olacak. Başından ne geçtiyse, iyi veya kötü onu bilmiyorum. Bir kaza da geçmiş olabilir. Güzel bir şey de yaşıyor olabilir. Ama dediğim gibi bir konuda sizin yardımınıza ihtiyacı var. Hem akıl danışacak hem fiziksel olarak da yani yardım etmenizi, eylem olarak da yardım etmenizi isteyecek. Bu kişiyle ilgili bir gündeminiz olacak. Yani biraz onun yaşadığı şeyi düşüneceksiniz. Ona bir çözüm üretme, ona bir yol haritası üretme noktasında yardım edeceksiniz bu kişiye. Evet. 4-5 güne kadar bir yola gidebilirsiniz. Bu böyle yani Çok planlı bir şey değil ama böyle bir ihtimalin varlığından da haberdarsınız herhalde. Hani belki böyle bir giderim gibisinden, şöyle şöyle olursa gidilmek zorunda kalacak gibi böyle hani haberiniz var yani, bir ihtimal olarak haberiniz var bu yoldan. 4-5 güne kadar böyle bir yol önünüzde açılıyor. Buraya gidebilirsiniz. Gittiğiniz yerde de sizi bir sürpriz karşılayabilir burada. Yani sürpriz bir şekilde beklemediğiniz bir rastlantı burada yaşanabilir. Birisiyle, tanıdığınız birisiyle karşılaşabilirsiniz. Uzun zamandır görmediğiniz veya yeni biriyle tanışabilirsiniz. Bu güzel bir karşılaşma olacak. Gerçekten sürpriz olacak yani sizin için de. Çünkü önemli, yani karşınızdaki kişi önem vereceğiniz bir insan ya da öyle olacak yeni tanıştığınız birisi ise. O anlamda da sürpriz olacak bu. Bir ok işareti bir anda fırlayacak ve size yani yön gösterecek. Sanki böyle yerden yukarı doğru fırlıyor. Yürüdüğünüz yol üzerinde aniden yerden biten bir ok işareti, yani tıpkı böyle bir bitkinin hızla büyümesi, fırlaması gibi. Ve uzun bir şekilde yani ve dönüyor, kıvrılıyor böyle uzadıktan sonra da bir sol tarafa doğru böyle meylediyor. Bu şekilde bir ok işareti, yani aniden karşınıza çıkan bir olay, aniden yaşanan bir durum. Bir anda size nasıl bir taraf tutmanız gerektiğini, burada hani sol tarafa meylediyor ya, yani burada kimin ya da neyin tarafını tutmanız gerektiğini, ne yöne gitmeniz gerektiğini size gösterecek. Hani belli bir konuda belki de siz sağa gidiyordunuz ya da belki de düz gidecektiniz ama bir anda yaşanan o olay sizi hayır ya ben doğrusu bu değil, doğru olan benim şu tarafa gitmem gerekiyor duygusunu size çok kendinizden de emin olacağınız şekilde yaşatacak. Ve bu insan ilişkileriyle ilgili, yani o bir anda biten ok aslında hani karşınızda muhtemelen burada birileri var ve orada yaşanan bir olay, birilerinin diğerlerine söylediği söz, gördüğünüz, şahit olduğunuz bir mimik, neyse yani orada sizin bu insanlarla ilgili düşüncelerinizi ve ortada olan somut olay neyse bunun hakkında da ne tarafa gitmeniz gerektiğini size çok net bir şekilde gösterecek yani. Evet, gözleri kapalı bir insan var ama herkesten çok görüyor. Yani böyle biraz hani bazı insanlar her şeyin farkındadır ama hiç çaktırmaz ya. Ya da hepimizin hani başına gelir, uykudan uyanırız ama gözümüzü açmamışızdır, daha hala uyuyoruzdur yani, ortamdaki sesleri duyarız. Sessizce böyle dinleriz yani. Hiç uyandığımızı belli bile etmeyiz yani. Böyle bir kişi var. Çok böyle hani uyur görünüyor. Hiçbir şeyin farkında değil gibi görünüyor. Siz öyle zannediyorsunuz ama aslında sapına kadar uyanmış. Hatta yani gözleri kapalı olduğu için daha fazla sizin algılamadığınız sesleri de duyuyor. Çünkü hani o sadece sesleri dinliyor o anda. O yüzden belki siz o anda bir şey, hani ortamdaki kişileri düşünün böyle bir pozisyonda. Göze de hitap eden bir takım vericiler olduğu için seslere o kadar odaklanamayabilirler ama yatakta uyanmış kişinin, hala gözü kapalı olan kişinin en ufak sesi bile tek tek orada ortamda kaç kişi varsa hepsinin seslerini algılayıp aynı anda hepsini dinleyebildiğini düşünün. Bu kişinin böyle bir durumu var. Şimdi bu insan sizin bulunduğunuz ortamda, bu kalabalık bir ortam, yani örneğin bir iş yeri olabilir. Siz zannediyorsunuz ki onun kimseyle ilgisi yok orada. İşte etliye sütlüye karışmaz. Hiçbir şeyin farkında da değil. Yani öyle kendi halinde işe gelip gidiyor falan. Burada birileri birilerinin arkasından işte iş çeviriyor. Birileri birileriyle yardımlaşıyor, gruplaşıyor, ötekileri dışlıyor falan. Yani her iş yerinde olabilecek bir takım olaylar oluyor ama bu insan sadece kendi halinde geliyor, gidiyor. Hiç bunlarla ilgisi yok. Hiçbir şeyin farkında da değil zannediyorsunuz ama her şeyin herkesten çok fazla farkında. O kapalı gözler bütün sesleri algılıyor yani gözünü kapattığı için kulağı her şeyi duyuyor. Dolayısıyla ortamda olup bitene, kimin ne hissettiğine, kimin kime ne yaptığına, ne düşündüğüne aslında sizlerden daha da hakim. Şimdi bu ortamda herhangi bir şey olduğunda aslında biliyor musunuz, yani bu insanı kenara çekip buna danışsanız mesela size hiç bakamadığınız, göremediğiniz bakış açıları sunabilir. Çünkü yani çok daha fazla herkesin açısından her şeyi görebiliyor. Şimdi bu insanı siz fark edeceksiniz. Yani öyle uyur gibi, hiçbir şeyin farkında değil gibi göründüğü halde her şeyin farkında olduğunu yaşanan bir olaya verdiği tepkiden anlayacaksınız ki yani hiç de öyle sandığınız gibi uyumuyormuş, yani her şeyin farkındaymış. Ve dediğim gibi belki de hani o kişi bunu göstermeden, ortaya bir tepki bile koymadan siz var olan bir şeyle ilgili ona akıl danışırsanız bunu zaten görebilirsiniz. Her şeyin ne kadar farkında olduğunu ve size kimsenin veremeyeceği bir bakış açısı sunabilir orada. Bir şey inşa etmeye başlamışsınız. Daha bunun yani böyle nasıl diyeyim %25, %30 kadar bir kısmını inşa etmişsiniz. Çok da zor olmuş yani bu aşamaya kadar. Ancak buradan sonrasını çok hızlı yapacaksınız. Yani en zor olan o ilk kısımmış zaten. Bunu temel atmak gibi düşünelim. Temel kısmında zorlanmışsınız belki ama sonradan bunun üstüne inşa edecekleriniz tak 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 hızlı bir şekilde gelecek. Gerçekten bu neyse böyle bir şeyleri aslında biriktirmekle ilgili görünüyor bu inşa ettiğiniz şey. Yani bir bütünü oluşturmak için yapboz parçalarını biriktiriyorsunuz sanki ve henüz elinizde 2-3 parça var sadece. Burada 10-15 parçadan oluşacak belki bir yapboz var. Dolayısıyla ama yani en zor, en kilit parçaları aslında bulmuşsunuz. Öyle söyleyeyim ben size. Ondan sonrakiler tık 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 yerine oturacak zaten. Siz en kilit olanları koymuşsunuz yerli yerine. Bu aşamaya kadar ne kadar zorlandıysanız, yani bunca çabaladım daha bu kadarcık, hani %25, %30 yol kat ettim, yani daha ben %100'e nasıl ulaşacağım falan diye karamsar düşünmeyin sakın. Çok daha kolay olacak, yani en zor kısmını bitirmişsiniz. Bu yaptığınız %20'lik kısım diğer %80'e eşitmiş, yani zorluk bakımından denkmiş, öyle söyleyebilirim.
Evet, uzun zamandır hep aynı olan hayatınızda ne var? Çok uzun yıllardır aynı döngünün içinde olduğunuz, yani düz bir çizgide ilerlediğiniz, hep aynı iniş çıkışlar yok, bir yenilik yok, farklı bir şey yok, bir heyecan yok falan. En ufak bir değişim bile yok yani böyle saati saatine aynı. Mesela işte ben 15 senedir, 20 senedir her sabah 7'de kalkarım, her akşam 7'de eve dönerim gibi, yani böyle milimi milimine hep aynı olan çok uzun zamandır hayatınızda ne var? Bu alanda bir değişim yaşayacaksınız. Bu böyle büyük bir değişim değil ama yine de sizin açınızdan hani çok uzun süre her şeyin aynı gittiğini hesap ederseniz küçük değişim bile sizde büyük fark yaratacak. Bu anlamda burada bir değişiklik, yani iş saatleriniz değişebilir örneğin yıllardır aynı iş yerinde aynı işi yapıyorsanız. İş yeriniz taşınabilir, gittiğiniz güzergah yol değişebilir, yaptığınız iş ve saatler değişmese bile. Yani burada bu ufak bir değişim bile sizin hayatınızda büyük değişimleri böyle silsile halinde devam edecek değişimleri başlatan, tetikleyen nokta olacak. Diyelim ki iş yeriniz taşındı ve gittiğiniz yol değişti. O yolda başkalarıyla tanışacaksınız ya da saat değişti. Dolayısıyla saat değişince yine yolculuk sırasında tanışacağınız insanlar değişti, göreceğiniz manzaralar değişti vesaire. Ve bir silsile halinde farklı değişik şeyleri hayatınıza adım adım çekecek bir değişim olacak bu. Dolayısıyla hiç böyle aman ufacık bir değişiklik yani ne fark eder gözüyle bakmayın. Ufacık bir değişim domino etkisi yaratacak burada ve bir sürü farklı şeyi hayatınıza yavaş yavaş çekecek. Burada bir önemli, bu anlamda önemli yani değişim gerçekleşiyor. Tabii farklı bir alanında da olabilir bu hayatınızın, yani ilişki alanınızda da olabilir, ev hayatınızda da olabilir. Neresi monotonsa. Aha, çok enteresan bir şey, kostüm, böyle ayakta duran bir fare var ve şey kostüm değiştiriyor. Yani üstünden böyle bir palto gibi bir şey çıkarıyor. Fare, bildiğiniz fare yani, ayaklanmış insan gibi paltosunu çıkarıyor. Kostüm değiştiriyor. Şimdi fare kemirgen, işte zararlı, düşman, şüphe falan gibi şeylerle eşdeğer bakabilirsiniz. Şimdi o paltosunu çıkarıyor, yani kostüm değiştiriyor, kılık değiştiriyor. Belki mesela sizin için zararlı olan bir şey artık zararsız hale geliyor. Sizi kemiren içten içe bir duygu, bir şüphe belki artık kemirmez hale geliyor. Yani sizin için mahiyeti, kimliği değişiyor onun. Belki artık o şüphe size yardım eden, size yol aldıran bir şey olarak var olacak hayatınızda. İçinizi kemirmek yerine belki sizi harekete geçiren bir şey olacak. Burada yani dediğim gibi size zarar veren bir kemirgen olarak hayatınızda gördüğünüz bir mesele kostüm değiştiriyor, kılık değiştiriyor ve farklı bir mahiyete bürünüyor. Bu da güzel bir sembol yani böyle bakarsanız eğer.
Son derece olumlu bir şey aslında. Bir insan size çok güzel bir müjde verecek. Biraz geç kalmış ama biraz yani bir şeyler olup bittikten sonra söylüyor ama yine de sizi çok onurlandıracak bir şey. Hani bazen böyle karşımıza geçer bir insan da geçmişe yönelik bir şeyler söyler ya, ya der ben sana hayrandım, sen şöyle yapardın, böyle yapardın gibi. Yani belki de mesela o an içinizden geçer, dersiniz ki bana bunları o zaman söyleseydin belki o motivasyonla çok daha iyisini de yapardım. Hani şimdi söylüyorsun, gerçekten öyle miydi? Hani o zaman bana hiç öyle gelmiyordu gibi. Buna benzer bir geç kalınmışlık var burada verilen müjdede ama yine de diyorum ya, yine de işe yarayacak. Yani çok güzel bir haber alacaksınız. Bu biraz orada yani o konuyla ilgili ne kadar biraz geçmiş durum söz konusu olsa da sizin kendinizle ilgili sahip olduğunuz olasılıklarla ilgili farkındalığınızı çok çok arttıracak bir haber olarak görünüyor bu duyacağınız şey. Gerçekten bir müjde yani sizin açınızdan bir mucize gibi bir şey bunları duymak sizin için. Tabii nedir duyduğunuz bilmiyorum. Söyleyen kişi de önemli burada sizin için. Yani bir şeyi herkesten duymak başka. Özellikle o konuda hani diyelim ki çok dikkatlidir bir insan. Hani bunu ondan duymak daha da ayrıcalıklı bir şeydir. Böyle bir önemi de var karşınızdaki kişinin. Belli bir konuda dengeye geliyorsunuz. Yarı siyah, yarı beyaz, o hani denge işareti vardır ya, sembolü. Onun gibi kendi bedeniniz öyle çıkmış. Yani siyah beyaz dengesi var bedeninizde ve siyahlar beyazlar böyle birbirine kilitlenmiş yani. Hani bir el siyah bir el beyazsa şöyle bir geçme, şöyle bir zikzaklar arada birbirine geçmiş dişiler gibi. Vücudunuz boydan boya böyle siyah beyaz. Kendi içinizdeki zıtlıkları birleştirebiliyorsunuz, dengeleyebiliyorsunuz. Zıt yönlerinizi, kendi kendinize çeliştiğiniz, bazen böyle bazen şöyleyim dediğiniz konuları aynı anda bünyenizde taşıyabilir. Bir, yani kendi içinizde uzlaşıyorsunuz, kendinizle barışıyorsunuz. Kendi içinizdeki iki farklı insanı, iki farklı tarafı birleştirebiliyorsunuz. Yani içinizdeki mesela yetişkinle çocuk el ele dolaşabiliyor, anlaşabiliyor. Bu anlamda kendi içinizde dengeye geliyorsunuz. Bu da dışarıda da dengeyi çekecek hayatınıza. Siz ne kadar dengeliyseniz, ne kadar kendinizle barışıksanız dışarıda da o kadar sizinle barışık ve dengeli bir hayatınız oluyor sonuçta. O yüzden siz böyle daha dengeli oldukça dışınızda da bir şeyler dengeye gelmeye başlayacak. Hani hayatımda hiç böyle dengeli değil, aşırı ya çok iyi ya çok kötü dediğiniz şeyler biraz daha orta noktaya çekilebilir. Bir problem var. Şimdi hanenizin aslında dışında bir şey ama içeriye sirayet ediyor.
Hani sanki çatı akar da yukarıdaki su içeriye de sızar ya, ya da camı kapıyı açarsın dışarıdaki toz içeriye girer ya. Bunun gibi bir olay hiç hane içinden kaynaklanmadığı halde yakın çevrenizde, yani işte komşular olabilir, akrabalar olabilir. Yani bir şekilde hanenize yakın, ailenize yakın insanlar nedeniyle ailenize de etkisi olan, sizin içinize de sızan bazı yani problem diyebileceğim bazı olaylar, konuşmalar, yani burada canınızı sıkan şeyler ve sizinle hiç ilgisi yok aslında. Bu insanlarla hatta böyle şey de yapabilirsiniz, yani sistemkar bir şekilde konuşabilirsiniz. Çünkü yani böyle bence akrabalık, aranızdaki bağ ve bir sevgi bağı söz konusu. Hani yaptığın şey sadece seni ilgilendirmiyor, öyle gibi davranıyorsun ama ucu bana da dokunuyor şeklinde bir konuşmanız burada olabilir. Çünkü gerçekten içeriye sızan bir problem var. Evet canlarım benim, yine Alaaddin'in cini çıktı. Lambadan da çıkmış kocaman geniş omuzlu bir cin. Yani dile benden ne dilersen diyor artık. Yani bir konuda böyle hakikaten karşınıza böyle bir durum çıkabilir. Yani bir insan çıkıp hani senin için ne yapabilirim diyebilir, yani zorda kaldığınız bir anda ya da sıkıştığınız bir anda hakikaten böyle karşınıza bir şey bir anda kolaylıkla olacak bir fırsat çıkabilir yani. Böyle bir cin karşınıza çıkıyor. Evet, bu bir fırsat yani. Bir probleminiz anında çözülebilir. İstediğiniz gibi hani kolaylıkla olabilir. Burada neyi kolaylıkla yapmayı seçerseniz o olur yani. Böyle bir süreçtesiniz herhalde. Kendi görünmeyen, kuyruğu görünen biri var. Kendi böyle bir şeylerin altına saklanmış. Sanki bir saman yığınına, bir çalı çırpıya gömmüş kafasını. Sadece kuyruğu dışarıda kalmış. Kendini kamufle eden, saklayan bir figür ama ne olduğunu bilmiyoruz. Tilki mi, aslan mı? Nedir yani bu? Kuyruğuna bakarak bunu anlamak zor şu anda benim için. Tilki kuyruğu olsa anlarım ama tilki değil. Yani bir şeye de benzetemiyorum açıkçası. Yani bu şunun kuyruğudur diyemiyorum. Sadece kuyruğu dışarıda kalmış. Şimdi bir insan gizlice bir şey yapabilir. Bir veya birkaç insan. Sizden gizlenen bir olay olabilir. Sizden habersiz yakın çevrenizde birileri bir şeyler yapabilir. Bu size sürpriz yapmak amacıyla da olabilir. Farklı bir olay da olabilir. Bilemiyorum ama kuyruğu dışarıda unutuyorlar. Yani ne olduğunu da siz biliyorsunuz. Bu kuyruğa bakarak hani bu olay sizin için spesifik bir şey. Yani ortadaki delilleri görerek bunlar ne yaptı? Benden ne gizlediler? Bunu delillere bakarak anlayabilirsiniz. Ve bu bir tilki mi, bir aslan mı, bir tavşan mı? Yani o kuyruk da sizin için iyi mi kötü mü onu da siz bilirsiniz. Yani size bir sürpriz mi hazırlıyorlar yoksa arkanızdan iş mi çeviriyorlar?
Bunu ancak siz bilirsiniz o kuyruğa bakarak. Kuyruk nedir? Ortada bıraktıkları deliller, işte ufak tefek kendilerine ele verdikleri detaylar vesaire. Böyle bir konu var yani hayatınızda. Evet canlarım benim, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.